Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'tan saklambaç. Aha kamera. Arkadaşlar bir haftadır video çekmiyorum. Özür dilerim. Hastaydım. YouTube hesabı açtım, unutmuştum. Bakın. 47 saniye, saniye. Arkadaşlar bir bitmedi. Kazanamayanı gösterecek not olanlar. Bak arkandan ışık olanlar ebe. Bak mesela bunlar da ebe değil. 29 saniye. Ablam şu an canlı derste. Kanka hiç kimseyi yakalayamadım be. Öleceksin 14 saniye, 13 saniye, 12 saniye, 11 saniye, 10 saniye, 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye, boşver. SS bitti. SS bitmedi. Niye atladım? Öldü. Oo, kazanamayan buymuş arkadaşlar. Ut defin ne okuyamadım be. İngilizceymiş. İnşallah mutfak çıkar. Yes! Arkadaşlar dileğim gerçek oldu. Mutfak çıktı. Dileklerle boş ver. Ben geçtim. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Aa, geçtik. Oh be. Öküz. Aynen öküz. Arkadaşlar kaçacağız birazdan. Kaçın. Bye. Bye yaptım. Düştüm. Arkadaşlar geri çıkacağım. Selamünaleyküm. Ümmet kaçalım. Beni burada bulamazsın ki. Beni burada Allah bulur belki, beni bilmiyorum. Arkadaşlar tipime bak. Efendim. Arkadaşlar yemeğimi daha yeni yaptım. Annem bana yumurta yediriyor. Anne YouTube çekiyorum.
Ne yaptın? Sen hiç yemedin herhalde.
Yedim.
Ben biraz daha. Hadi.
Arkadaşlar ebe nerede bilmiyorum. Ah kafa. Kitabın eğer arkası varsa saklanırım dedim. Var arkadaşlar. Ebe nerede, ebe nerede? Arkadaşlar. İnşallah da birinci olurum be. Ya zıplamayın buton. Seni bir misin la? Gelmiş. Ayaklarını da ipince kanka. Bu kim la? Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Bıçık bıçık la. Bıçık la. Çocuğu ittiriyorum gitmiyor ki. Gidelim arkadaşlar, sıkıldım. Kaçın, kaçın. Screen. Kanka kanka gel, ben de gel. Oha nasıl sıçradı? Bing king. Working. Arkadaşlar ışınlanıyorum. Bir daha gideceğim ha. Ne haber, selamun aleyküm.
Bilin bakalım bende ne var?
Ne var?
Ama bilin bakalım bende ne var? Ben kaç gündür saklıyorum acaba? Şey ben daha yaksınız biliyor musun? Hayır.
Yok be. Bir tane verebilir misin?
Bir tane ama değil.
Gel.
Şaka yapıyorum. İçinde 3 tane var.
Arkadaşlar kaç gündür sakız saklıyormuş be.
Ama bak bak.
Şaplatmadan gıcık alıyorum ama çinliyorum, bu ne?
Ablamın dişi.
Ver. Bana.
Ablam dişi olduğu için ablamın dişi geçene kadar saklıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar ya.
Yok, dişim çıkana kadar.
Sallanıyor çıkana kadar yok. Siz çiğneyin ama boş ver.
Aha ebe orada. Aha. Arkadaşlar ebe orada. El çiçeğin içine geldi. Yemin ederim kaçın.
Ya da vazgeç.
Kaç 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 kaç. Kaç. Ümmet kaç, Ümmet kaç.
Vazgeçtim, hepsi benim. Ümmet.
İşte bir dakika. Ebe geldi.
Ümmet, hepsi benim, hepsi benim.
Tamam.
Yok.
Arkadaşlar ebe ebe. O 5 saniye kaldı arkadaşlar. Ana burada. Bye. Selamünaleyküm. Gel gel beni yakalarsın gel. Bye. Selamünaleyküm. Bye. Hey sen ne haber? Nereye kayboldun bakalım? Ebe, ebe. Bye. Ebe, ebe. Öğrenilirsin ebe. Gördünüz mü arkadaşlar? Ay telefon düştü. Ay. Telefon demişim ya. Ya unuttum. Kitap düştü işte. Okula gideceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.